Sırada sıcak bir tweetimiz var. İstanbul'dan Sayın Mustafa Doğan İnal'ın paylaşmış olduğu bir tweet. Afyon'da gerçekleşen bir olaydan bahsediyor. 3 faşist dakikalarca kemer ve demir topalarıyla en büyük CHP ve Atatürk dedirterek bayılana kadar mültecilere küfrederek işkence ediyor. Ekranda bir video da var. Videoyu da yayınlamamız mümkün değil. Tamamıyla işkence içeren bir video. Burada bu insanların hangi amaçla, neyi planlayarak böyle bir cümleler kurdurdukları.
Yani hayır, bu fotomontaj olabilir, video montaj olabilir.
Yok, video var.
Yo, video,
video,
Ha, video vardır
gerçek,
tabii video
video.
gerçek.
var.
Ama yani mülteciler oy kullanmıyor ki en büyük CHP diye bağırtırsın.
Şöyle yani
Ya işte
<laughs> Ne diye bağırtıracak bunu yani, nedir bu?
Orhan Bey şöyle söyleyeyim. Kurulan cümleler şu şekilde, özellikle yayınlamak istemedik hani kötü bir durum.
Tamam, söylemene gerek yok yani, RTÜK mevzuatı açısından sakınca olabilir.
Tabii yani 3 tane mülteciyi demir kemerlerle döverek en büyük CHP, en büyük Atatürk diyerekten bir...
Ya mülteciye niye desin diyorum en büyük CHP.
ya işte ruh hastaları ve
Şimdi buradaki şu,
Evet.
psikopatlar yani.
kimin ne provokasyon yaptığı, hangi manyağın ne yaptığı hiç belli olmaz bu işler.
Bunu evet. Şimdi tweet
Onun için bunun yakasına polis yakalayacak, yapışacak, hemen mahkemeye sevk edecek, onların ifadeleri alınacak, mülteci ise değilse kimse bilmiyor.
kesinlikle. Evet.
Onların ifadeleri alınacak, yargı gereğini hemen yapacak.
Şimdi
Evet.
Hemen, hiç affetmeyecek yani.
Kemalettin, şöyle bir kere bu video gerçek.
Evet. Evet.
O çok net. Üzerinde hani bunu tartışmaya dahi gerek yok. Bakın bu bir insanlık suçudur. Yani orada henüz 15-16 yaşlarında bir mülteci çocuk, galiba iki tane çocuk var.
Doğrudur. 3 tane çocuktan bahsediyor.
Yani acımasızca onu kemerle, demir kısmıyla dövüyor. Psikopat, cani ruhlu bir insan belli.
Evet.
Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Ha ben şuna katılmıyorum. Onlar CHP'lidir, buna katılmıyorum. Onlar CHP'li de olamaz.
Yok, konumuz o değil.
Onlar hiçbir şey olamaz. Onlar insan olamaz.
İnsan olamaz ya.
Kesinlikle.
Ama bakın bu insanları bu hale kim getiriyor biliyor musunuz? Şimdi sizin belediye başkanınız daha mazbatasını alır almaz çıkıp da Suriyelilere hedef gösterirse, ben bunlara işte belediyeden verilen ödeneği kesiyorum, bunlara yemek vermeyeceğim gibi bir takım popülist söylemlerle, sonra açıklandı, Bolu'daki Suriye sayısı açıklandı.
Evet.
Hiç kendisinin anlattığı gibi değil.
Evet.
Artı zaten belediyenin onlara vermiş olduğu bir şey de yok. Ama siz bu söylemleri dile getirip buradan oy devşirmeye kalkarsanız, tırnak içerisinde söylüyorum, faşistlik yaparsanız işte onun toplumdaki yansımaları da böyle olur. Her fırsatta bir kere daha altını çiziyorum. Nefret söylemi, şiddet dili diyorlar ama en alasını sergiliyorlar. Sonra ortaya böyle görüntüler çıkıyor. Yani gerçekten konuşurken bile insanı üzen trajik bir vaka.
Olayın Afyon'da gerçekleştirildiği belirtilmiş. Buradan da bir de Afyon Cumhuriyet Savcılığına sesleniyoruz. En azından bu yayınımızı ihbar kabul ederek gerekli soruşturmayı başlatmasını talep ediyoruz. Sıradaki tweetimizle devam edelim. Hiç vakit kaybetmeden.
Evet, tweet'in başından alabilir miyiz? İlk yorumdan önceki tweet'i alalım. 2014 yılında Beylikdüzü Belediye Başkanı olarak görev yapan Ekrem İmamoğlu, değerli hemşehrilerim sizler için hazırladığımız Ramazan etkinlikleri pazartesi akşamı başlıyor diye bir tweet atmış. Devamında bir vatandaş, başkanım iftar çadırlarını kaldırdığınız için tepkiler alıyoruz. Bununla ilgili açıklama yapacak mısınız? Sayın Ekrem İmamoğlu'nun vatandaşa vermiş olduğu bir cevap var. Eğlence ve konser ayı değil, paylaşma, ibadet ve birlik ayı, ruhunu Beylikdüzü'nde yaşatmak. Mutlu günler diliyoruz. Yani Sayın İmamoğlu vatandaşa Ramazan ayı etkinlik, konser ayı değildir. Amacımız burada Ramazan ayı ruhunu Beylikdüzü'nde yaşatmak diyor. Ama vatandaşın buradaki tepkisi şu: İftar çadırlarını kaldırması. 2014'te bunu yaparken aynı şekilde 2018 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şu an bu Ramazan'la ilgili yapmış olduğu bir program var. Programlarda tamamıyla konserlerle yapılan program.
Evet.
Ramazan'ın ruhuna uymayan, özellikle Maltepe Meydanı'nda yapılan etkinlik. Bununla ilgili rock konserleri var.
Rock konserleri var, pop konserleri var.
Evet, onlara da bakabilirsiniz.
Olabilir yani bunlar.
Mesela Ahmet Aslan, Koliva Grubu, Çiğdem Taşıyan, Cem Tarım, İstanbul Ahenk.
Evet.
Kim yapıyor bunu? Büyükşehir Belediyesi
Büyükşehir
İstanbul Büyükşehir Belediyesi
düzenliyor.
Belediyesi yapıyor.
Ramazan ayı etkinlikleri adı altında bu konserleri düzenliyor.
Evet.
Şimdi Orhan abi buyursun.
Evet Orhan Bey.
Yani ben konserin Ramazan ayının ruhuna aykırı bir şey olduğunu tahmin etmiyorum.
Rock konserinin yani teravih namazı esnasında
Yani rock konseri de olabilir, Türk sanat müziği konseri de olabilir, Mehter Marşı da çalabilir, klasik müzik çalabilir. Ramazan ayı demek bizim müzikten kopmamız gereken veya eğlenceden kopmamız gereken bir ay değil ki.
müzikten kopmamızdan değil kesinlikle. Yani Ramazan ayından şu, hani hepimiz Müslümanız. İnsanların beklediği şu, ilahiler, semazenler, bunları beklerken bir rock konseriyle karşılaşılması ve aynı şekilde iftar çadırlarının bu yılda kaldırılması.
Yani sen ilahi beklersin, ben klasik müzik beklerim ya.
Evet.
Zevkler, renkler tartışılma.
Şimdi orada
Genel bir
Kimisi Türk sanat müziği bekler.
olay şu Orhan abi.
Yani ilahi okunacak diye Ramazan'da her gece ilahi mi okunacak?
şöyle yani tamamıyla
Anlamadım.
Burada aslında bir çelişkiye dikkat çekilmek isteniyor.
İslam. Evet.
2014 yılında hani Ramazan böyle etkinliklere uygun değil diyen bir belediye başkanı Büyükşehir Belediye Başkanı olunca bu tip etkinlikler yapıyor.
İlk işi bu.
2014 mi? Bu
2010, bu
2014'te bu
19 mu şu?
19, bu 2019,
19.
Ha bu, şimdi bunu
bu sene yapacağı.
19.
söyleyeyim.
Fakat tabii şöyle Orhan abi çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Şimdi 37 yıldır İstanbul'da yapılan bir fuar var. Dini Yayınlar Fuarı. 37 yıldır. Sultanahmet'te ve Beyazıt Meydanı'nda. Bu yıl Sayın İmamoğlu mazbatasını aldı biliyorsunuz. Fiilen şu an belediye başkanı. Fakat bu fuara izin vermiyor. Yani enteresandır. Seçim öncesinde muhafazakarları hedef alan bir kampanya yürütmüştü kendisi. Ama 37 yıllık bir dini yayınlar fuarına izin vermiyor. Arkasından bakıyorsunuz bu Ramazan konserleri tabii ki yapacak. Ramazan'da özellikle hani ben de katılıyorum o konuda size.
Rock konseri de olur, pop konseri de olur. Kemalettin'in dediği gibi dini içerikli etkinlikler de olur.
İsteyen istediğini düzenler.
Hani bir belediye başkanının yerel seçimlerde özellikle muhafazakarları hedef alan bir kampanya yürüten bir belediye başkanından da muhafazakarların hissiyatına uygun düşecek icraatlar da beklenir.
Tüm Türkiye'ye, sadece muhafazakar değil, tüm Türkiye'nin ihtiyaçlarını.
Burada siz dini yayınlar, tabii.
Şimdi Zafer'cim ben araştırdım o tweet'i görünce, biliyorsun Şükrü Küçükşahin İstanbul'da, Murat Ongun basın müşaviri. Ben o tweet'i görünce mesaj attım çünkü köşeme almak istedim ben de onu.
Bu dini yayınlar fuarını mı?
Dini yayınlar fuarında şöyle dediler, Murat'ın hatta bana gelen tweet'i var. Dedi ki abi zaten şu anda bütün başkan yardımcıları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tüm yönetimi olduğu gibi duruyor. Mevlüt Uysal'ın Bey'in atamaları duruyor. Yani YSK kararları bekleniyor. Onun için polisten ve emniyetten gelen yazılara istinaden bu dini kitaplar fuarının bu sene yapılmamasına İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi bildirmiş. Bizim İmamoğlu'nun bu konuda hiçbir talimatı yok diyor. Bunu buradan bir düzeltelim.
Eğer öyleyse evet.
İkincisi tabii mesele yok öyleyse. Murat Ongun'un okurum hatta burada gelen mesajı var. Şükrü de zaten İmamoğlu bir açıklama yaptı diye o da attı bir mesaj. Şimdi ikincisi bu şeylere gelince ya İmamoğlu zaten daha belediye başkanlığında icraatlarını planlamadı. Şu sanatçıları ayarlamak 31 Mart'tan bugüne zaten mümkün değil.
Ben de ona şaşırdım.
Bunlar çok önceden planlanmıştı.
Ben de ona şaşırdım. Ne çabuk organize olmuşlar.
Bunlar çok önceden planlamıştır Zafer'cim. Yani biz şimdi vicdanlı
Hayır, kim planlamış?
Yok yok, planlamalar yeni.
insanlarız veya düzgün gazetecileriz.
Ama Orhan abi kim planlamış onu işte onlar yapıyorlar.
Şimdi yanlış bir yorum yapmayalım. İşte hayır. Önceden Mevlüt Uysal Bey'in döneminde olan yöneticiler gayet güzel bir etkinlik planlamışlar. Bu iptal de olmamış. Olmuş mu?
Yok,
Olmamış, tamam.
Şimdi onların planladığını bilmiyoruz.
program Mevlüt Uysal Bey'in hazırlamış olduğu program değil.
Hayır, zaten başkan bir tek emir verdi.
Yok,
Dedi ki bilgisayarların kopyasını alalım, onu bile yürütmeyi durdurma verdi mahkeme.
Yok bu sanki
yok bu programla ilgili olarak şöyle söyleyeyim. Arka planda detayını da bildiğimiz için.
Sanki değil, bunu sana ben desem ki bir ay sonra şu sanatçıları ayarlayamazsın Zafer.
işte ne kadar çabuk ayarlamışlar.
Hepsinin programları var.
Ben de ona şaşırıyorum.
Hepsinin programı. Ya önceden ayarlanmıştır bunlar, aylar önce.
Yani bunların her birine kaçar lira verildi, kaç liraya ihale edildi.
Bak yemekler, çadırlar, yemekler veriliyor yani büyükşehir belediyeleri, ilçe belediyeleri, iftar yemekleri, iftar çadırları, şunları bunları kuruyorlar ya, bunlar aylar önceden planlanıyor.
İftar çadırlarının kaldırılması mesela. Tamam.
Orada 3000 kişiye, 5000 kişiye gelip de 10 günde yemek ver diyecek bir yapı yok zaten. Bunu biliyoruz.
Şöyle yani yıllardır İstanbul'da ve tüm Türkiye'de belediyelerin yapmış olduğu bir etkinlik var. Ramazan ayında iftar çadırları kuruluyor. Bu iftar çadırlarının bu sene kurulmamasını acaba Mevlüt Uysal mı istedi?
Kim dedi kurulmuyor?
Kurulmayacağı zaten söyleniyor.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok.
Şöyle.
Öyle bir şey yok.
Bir önceki yorumu açabilir misiniz?
2014 o şu anda gözüküyor.
2014'te de Ekrem İmamoğlu çadırların kurulmamasını söylemiş.
Hayır, öyle bir şey yok. Konser mesajı ya, oradan okuyorum işte.
Tamam,
Tamam.
Öyle bir mesaj varsa onu getirsinler ekrana.
bunu geçebiliriz.
O zaman sıradaki tweetimize devam edelim.
Onu da konuşalım.
Jülide Sar isimli bir Kullanıcının yazmış olduğu tweet. CHP İstanbul Büyükşehir Belediyesi tabelalarına TC ibaresini eklediği sıralarda siyasi ortağı HDP ne yaptı biliyor musunuz? Mardin Kızıltepe Belediyesi binasında Türk bayrağı indirildi. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk, AK Parti'nin İstiklal Marşı okuyalım teklifini provokasyon yapmayın diyerek reddetti. Evet.
Ben başlıyorsam hemen başlayayım. Yuh olsun.
Direkt sizinle.
Ne diyeyim, yuh olsun, böyle bir şey olur mu ya?
Evet.
İstiklal Marşı'nı unuttuk. Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni unuttunuz bir kere ya. Şu terörle mücadelede
Unut İstiklal